İstanbul'da taksi tartışması devam ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 1803 minibüs ve 322 dolmuşun taksiye dönüştürülmesi teklifinin UKOME'de kabul edilmesi üzerine Taksiciler Esnaf Odası tepki göstererek Oda Başkanı Eyüp Aksu konuyu yargıya taşıyacaklarını söyledi.
Taksici esnafının emeğiyle ve ekmeğiyle oynadılar. Tabii biz bu konuyu tekrar yargıya taşıyacağız.
Çok olursa bilmiyorum hizmet nasıl yapılır ama lüzumludur yani.
Biraz şoförlere bağlı nasıl gerekli olma. Çünkü şoförler yolcu seçiyorlar, yolcu almıyorlar. Tabii ki bu kalabalıkta bence gerekli.
Araç özellikleriyle, şoför özellikleriyle, hijyeniyle, denetimiyle, güvenliğiyle önemli İstanbul'un sorunlarına çözüm sağlayan, çözüm üreten bir sistem haline dönüştürmek istiyoruz.
1803 minibüs ve 322 dolmuşun taksiye dönüştürülmesi teklifinin UKOME'de kabul edilmesi, Taksiciler Esnaf Odası ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni bir kez daha karşı karşıya getirdi.
8+1 bir de şoförünü içerisine alan araçlar olacaklar bunlar. Yine sarı renkte olacaklar, sarı taksi gibi olacaklar. Tarifeleri biraz daha bunlar geniş hacimli araçlar, bakım onarım masrafları ve yakıt masrafları biraz daha farklı olduğu için %31 fark tanımladık onların kendi döngülerini sağlayabilmesi açısından.
Kesinlikle gerekli. Neden? İstanbul için alamazsın, bak taksici binemezsin.
8+1 yolcu kapasiteli, yolcu ve şoförün acil durumlarda kullanacağı panik butonlu, güvenlik bölmeli ve İstanbul Kart'la ödeme yapılabilecek yeni taksiler için hazırlıklar başladı.
Minibüsten dönüşen taksilerin biz İstanbul için örnek taksiler olmasını istiyoruz.
Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu ise konuyu yargıya taşıdıklarını hatırlattı.
Güvenli taksi dedikleri de şu, dönüşecek arabaların tamamı engelli erişimine uygun 8+1 araçlar olacak ve 3 yıl satılamaz olacak bu araçlar.
Günün her saati taksi eksikliği bayağı bir sorun.
Hastaneye gidecek oluyorum. Yarım saat, bir saat bekleyip oluyor. Ama ben almıyor, görüyor, geçiyor.
Yeni taksi hakkı kazanan şoförler fazla ücret talep eder veya belirlenecek standarda uymazsa hakları iptal edilecek.